Kim bu düşünceye düşer, ah ne haldeyim, neden böyle oluyor, neden benim başıma geliyor derse bu dostluk ve yardıma uğrayış delilidir. Arifler başlarına bir dert tasa gelmez ise şüphelenip yaptıkları işleri tekrar gözden geçirir. Kötü huylarını ararlarmış. Derler ki azarlayış kaldıkça sevgi de vardır. Çünkü dostlar azarlanır. Yabancılar azarlanmaz. Ama azarlayışta bir fark vardır. İnsanı dertlendiren, müteessir eden, akıllandıran azar sevgiye ve yardıma delildir. İnsana dert vermeyen, geçip giden azar sevgiye delil olamaz. İnsan başına gelen her aksiliği Allah'tan bilir, ondan geldiğine inanırsa o zaman imanının güçlü ve kuvvetli olduğunu savunabilir. Nitekim imanın şartında kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak vardır. Eline sopa alıp da halının tozunu çıkarmak isteyen birinin maksadı halıya zarar vermek mi yoksa halıdaki tozun çıkıp gitmesini sağlamak mı diye sorması icap eder. Baba çocuğuna, insan sevdiğine kızarsa buna azar derler. Sevgi delili böyle bir vakitte meydana çıkar. Şu halde madem ki kendinde bir dert tasa, bir pişmanlık görüyorsun, bil ki bu Allah'ın yardımına, sevgisine delildir.